Arkadaşlar merhaba. Üniversite tercih noktasında sorularınızı cevaplamaya devam ediyorum. Şimdiki sorum, hocam istediğim bölümün çok daha üzerine bir sıralama kazandım. Şimdi o bölümü tercih ettiğim zaman puanımı, sıralamamı ziyan mı etmiş olurum şeklinde. Öncelikle şunu söyleyeyim, tercih döneminden önce meslek tanıtımları yaparken de söylediğim tek bir şey var. Size uygun olan, seveceğiniz bölümü yapmanız. Yani bugün sizler bir sıralama yapmış olabilirsiniz, ilerleme göstermiş olabilirsiniz. Yani hocam ben Hacettepe psikoloji istiyordum ve o sıralamayı yaptım ama hatta daha üstünde şu an ODTÜ İktisat seçersem orası da geliyor. Galatasaray Hukuk seçersem orası da geliyor. Veya Ankara Hukuk seçersem orası da geliyor. Acaba gelmişken orayı mı tercih edeyim moduna düştüğünüz zaman size şunu söylüyorum sadece. Bu bölümlerin sıralamaları iyilikleri, iyi olmaları veya kötü olmaları anlamına gelmiyor. Yani tıp fakültesi bugün 20.000 sıralamaya yakın bir sıralamayla kapatıyor diye bir psikoloji bölümünden veya bir mühendislik fakültesinden çok daha iyi, herkese uygun bir meslek anlamına gelmiyor. Bu tamamen şimdiki öğrencilerin talepleri doğrultusunda yapılan bir sıralama. Yani ülkedeki ilk 20.000'deki öğrencilere yetecek kadar tıp fakültesi var. Öğrencilerden ilk 20.000 tanesinin geneli, daha doğrusu kontenjan dahilinde tıp fakültesine tercih ediyor. Şimdi her bölüm sıralaması sabit kalacak diye bir durum da yok. Eğer tıp fakültesi ilgi duyulmayan bir bölüm olursa, pandemi sürecinden dolayı herkesin uzaklaştığı bir bölüm olursa bu sefer tıp fakültesi 40 bin, 50 bin, 60 binlerde kapatmaya başlayacak. Aynı şekilde 50 binlerde, 60 binlerde olan bir bölümde popülaritesi arttıkça, imkanları arttıkça, mesela hatırlarsanız meslek tanıtımları videosu içerisinde jeoloji mühendisliğine, maden mühendisliğine bu dönem bir askeri ücret büyüklüğünde miktarında hatta bir burs veriliyor. Bu çok kişiyi cezbedecektir. Bir cevher hazırlama mühendisliğini düşünün. Kimler tercih ediyordu? Şimdi kaç bin sıradaki kişiler de tercih etmek için düşünüyor şeklinde olacak veya bilinmeyen bir bölümdü. Şu an duyulmaya başladı. Daha çok tercih olacak. Şimdi sizlere şöyle söyleyeyim. Bundan 10 sene önce Bilkent Üniversitesi'nin ücretli işletme bölümü Çankırı Karatekin Üniversitesi'nin normal işletme bölümünün çok daha gerisindeydi. Ücretli kısmı için söylüyorum. Ama şu an Bilkent Üniversitesi işletme kısmının ücretli bölümü birçok üniversitenin önünde olan bir durum. Bu böyle sabit kalacak mı? Hayır. Tamamen talepler ve ilgiler üzerine değişecek. Şu an sizin bölümünüz hoşunuza giderek, yani isteyerek okuyacağınız bölüm. Belki şu an 100 binlerde, 50 binlerde, 30 binlerde sıralama yapıyor olabilir. Ama bundan 10 sene sonra ilk 2000'deki, 3000'deki öğrenci alacağının, almayacağının garantisi yok. Tıpkı şu an hukuk fakültelerinin 5000'lerde başlayarak 20 binlere, pardon 5000'de olan bir hukuk fakültesinin şu an 15.000 20.000'e Gerilemesi gibi. Ben size daha somut bir örnek vereyim. Üniversite sınavına girdiğimde 21.542. bir sıralama yapmıştım. PDR bölümünü seçmiştim ve PDR neredeyse son giren öğrencilerden biriydim. O sene 22-23 binlerde kapatmıştı PDR. Şu an benim bizzat okuduğum üniversite bölümü 102 binde kapanıyor. Şu an PDR bölümü de 115 bin, 120 bin lira kadar gerilemiş durumda. Şimdi bu PDR bölümünün diğer bölümlere doğru kötü olduğunu gösteriyor? Hayır. Niçin bu sıralama pek geri gidiyor? PDR bölümünü tercih eden öğrenci sayısı değişiyor. Kontenjanlar değişiyor. Eskiden işte 15 üniversitede PDR varsa şu an 25, 35, belki 45 tane üniversitede oluyor ve kontenjanlar arttığı zaman artık daha da geri tercih yapılabiliyor. Eskiden ataması olsun, iş imkanları olsun, popülerliği olsun daha yüksek olan bölüm şu an belki onlar da azalmadan dolayı yeni nesil tarafından çok tercih edilmiyor. Hal böyle olunca da bölümün ilgisi azaldığı için sıralaması da geriye doğru gelmiş oluyor. O yüzden puanınız ve sıralamanız ne olursa olsun tercih yaptığınız bölümü severek okuyacağınıza lütfen dikkat edin. Yine merak ettiğiniz, özelden sormak istediğiniz kısımlar olursa Instagram'dan DM yoluyla veya altta yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.